Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, memlekette o kadar önemli olaylar var ki, aslında değerlendirmemiz gereken o kadar güncel konu var ki, ama bizi kendimizle alakalı yayın yapmak zorunda bıraktılar. Aslında hiç sevmediğim bir şey. Yani oturalım kendimizi anlatalım, oturalım gazeteciliğin nasıl olduğunu anlatalım ya da işte bir gazetecinin neler yaşadığını anlatalım falan. Sevmediğim bir şey ama mecbur kaldık. Tehdit edildik kardeşim, anlatmayalım mı? <laughs> Evet, bu hafta boyunca dedik başka hiçbir konuda yayın yapmayacağım, başka hiçbir konuya girmeyeceğim. Biz kelle koltukta yıllardan beri, yıllardan beri gazetecilik yapıyoruz ve sırf gazetecilik mesleğimizden ötürü tehdit edildik. İddia ediyorum, ısrarlı şekilde iddia ediyorum. Bizi tehdit eden Mehmet Hamurcu'nun arkasında Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin var. Ve hatta yaptığım araştırmalara göre Bekir Öztekin'in oğlu Ömer Faruk da var. Bizi tehdit eden şahsın arkasında. Bizi tehdit eden şahıs ne demişti? Çakal demişti bize. Belediye başkanlarını ne eleştiriyorsun sen? Lar diyor, çoğul eki katıyor. Neden? Çünkü suç duyurusunda bulunurlarsa eğer, ya ben Bekir Öztekin'den dolayı yapmadım diyecek. Hangi belediye başkanını kastettiğimi ben de bilmiyorum. Birkaç belediye başkanını kafamda tahayyül ettim. Ondan sonra tuttum bu gazeteci hakkında bir takım söylemler geliştirdim diyecek. Niye yavşak dedin, niye çakal dedin diyecek. Ya işte o bir an gerilmiştim, ondan dolayı öyle söyledim diyecek. Kaldı ki hakaretin cezası ne ki? Kendisi de biliyor. Gayet bilinçli, gayet profesyonel. Benim ismimi zikretmeden ortada bir tehdit söz konusu. Ama profesyonelliğini şöyle anlıyoruz. Bunu herkese açık bir mecrada, sosyal medya hesabında yapıyor bu tehdidi. Mehmet Hamurcu dediğimiz şahıs sosyal medya hesabından herkese duyuruyor. Memlekette kim varsa çocuğundan yaşlısına, gencinden işte kadınına, kızına veya erkeğine, herkes, herkesinden kastedilen gazetecinin, yani çok özür diliyorum sizden, yavşak denilen, çakal denilen, köpek denilen, beyin kanaması geçirtirim sana denilen gazetecinin ben olduğunu herkes biliyor. Herkes bunu anlıyor. Peki dönüp ben olduğumu ispat edebilir miyiz? Ancak bunu ince bir zeka ile algılayabiliriz. Nasıl? Çünkü beni kastediyor. Şöyle.
Cezaevinde bulunan 6 kişilik bir grup var, daha önce bana silahlı saldırı eyleminde bulunan, beni öldürmeye çalışan 6 kişilik bir grup cezaevinde. İşte bu olaya atıfta bulunup sana şişeli güzellik yapanlar diyor. Benim vurulma olayımı şişeyle ne alakası var bilmiyorum. Belli ki böylesi materyallerle bir takım geçmişi var. Bilinçaltında kalmış bu. Şişeli güzellik diyor. Benim vurulma olayıma atıf yapıyor. Ve beni kastediyor. Net. Bir de Oğuzeli Belediye Başkanı dolayısıyla, Bekir Öztekin dolayısıyla beni tehdit ettiğini nereden anlıyoruz peki? Bu vatandaş Oğuzeli Belediyesi'nden kendi bağ evine, Oğuzeli Belediyesi sınırları içerisinde kalan, yetki sınırları içerisinde kalan bir noktada kendi bağ evine kır düğün salonu ruhsat alıyor. Ve bunu Bekir Öztekin son yerel seçimlerde başkan seçildikten sonra alabiliyor. Ve yine ruhsatsız şekilde işlettiği aynı kompleksin içinde bir de havuz var. Evet. Sosyal medya fenomeni gibi takılıyormuş. Daha önce de bir mezarlıkta böyle Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin mezarlığında işte bakın dip dibe dip dibe mezarlar kazıldı. Yığınla şehitlerimiz gelecek diye bir video çekmişti, yayınlamıştı yine bu vatandaş. Ben sonradan hatırladım bunu. Bu vatandaş şehitler gelecek diye böyle provokatif bir şey yapmıştı, bir video yayınlamıştı. Ve akabinde de gözaltı kararı çıkarılmıştı bununla alakalı. İşte bu beni tehdit eden şahıs bir saman çuvalının içinde yakalanıyor. Ya. Bir saman çuvalının içine girmiş, yakalanmamak için öyle kaçıyor devletten. Öyle kaçıyor kanundan, polisten. Evet, çok delikanlı ya. Çok mert birisi ya kendisi. Bana çakal diyecek yüreğe sahip, delikanlılığa sahip ya güya. <laughs> Saman çuvalının içinde yakalandı. Evet. Azmettirenin de Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin olduğunu bu şahsın Bekir Öztekin'le ve Bekir Öztekin'in oğluyla olan irtibatından zaten anlıyoruz. Kaldı ki Nohutçu Niko diye birisi hakkında, bir esnaf hakkında bir yayın yapmıştı. Bunu söylüyor bana hakaret ettiği videoda, beni tehdit ettiği videoda. Bir de belediye başkanı diyor. Hem Nohutçu Niko hakkında hem de belediye başkanı hakkında yayın yapan tek gazeteci yine benim.
Beni söylüyor. Hangi belediye başkanı? Bekir Öztekin. Peki bunun karşısında Bekir Öztekin ne yapıyor? Avukatı bir açıklama yapmış. Bekir Öztekin'in avukatı böyle gazetelerde gündem olunca, işte basın mecralarında haber yapılınca tehdite uğradığım, tehdite maruz kaldığım ve bu tehdidi yapanın Bekir Öztekin olduğunu ben iddia edince, gazeteler bunu haber yapınca Bekir Öztekin'in avukatı bir açıklama yapmış. 2 sayfa dolusu böyle kocaman kocaman yazılarla diyor ki ya biz Mahmut Özkılıç bize iftira atıyor. Benim diyor müvekkilim yani Bekir Öztekin Mahmut Özkılıç'ı diyor tehdit etmedi. Kaldı ki diyor Mehmet Hamurcu da diyor videosunda Bekir Öztekin'e nasıl sen böyle yayınlar yaparsın? Nasıl Bekir Öztekin hakkında böyle iddialarda bulunursun? <laughs> Mehmet Hamurcu'nun diyor yani videosunda böyle bir şey yok diyor. Söylemiyor diyor. Ama Mahmut Özkılıç Bekir Öztekin'e yükleniyor diyor. Bunları anlatıyor. Biz anlattık. Net şekilde herkesin anlayacağı bir dille, ortalama zekaya sahip, geri zekalı olmayan herkesin anlayacağı şekilde bunu yaptıranın Bekir Öztekin olduğunu, Bekir Öztekin'in veya oğlu olduğunu iddia o. Anlattık biz. Neye dayandırdığımızı zaten anlattık. Gitmişler suç duyurusunda bulunmuşlar benimle alakalı. Yani teşbihte hata olmaz ama ya hem hırsız hem yüzsüz. <laughs> Gitmişler iftira atıyorum diye suç duyurusunda bulunmuşlar. Kendileri söylüyor, bilmiyorum. Henüz bir tebligat almadım. Muhtemelen de gidip ifademizi veririz. Ben Gaziantep Valiliğimize, Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığımıza çağrımı yineliyorum. Beni ölümle tehdit eden Mehmet Hamurcu videolarıyla, belgeleriyle Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Sayın Cumhuriyet Başsavcılığı, Sayın Gaziantep Valimiz, benim maruz kaldığım bu tehdit olayının aydınlatılması adına hukuki süreci hassasiyetle takip edeceğini bilmekle beraber lütfen bu hassasiyetinizi devam ettirin ve beni tehdit eden Mehmet Hamurcu'yla bu tehditin arkasında bulunan isim olan Bekir Öztekin hakkında lütfen hukuki süreci devam ettirin ve bunlarla alakalı ifade mi, gözaltı mı, tutukluluk mu bilmiyorum artık. Hukuk bunu ortaya koyacak. Ne gerekiyorsa lütfen yapın. Şehrinizin gazetecisi ben ölümle tehdit ediliyorum. Gereğini devletin ve bu devletin temel direği olan hukukun yapmasını istiyorum. Bunu talep ediyorum.
Bir de Bekir Öztekin, Oğuzeli Belediye Başkanımız şu anda öğrendiğim kadarıyla röportaj verecek, kendini açıklayacak gazeteci arıyor. Gazete arıyor. Hiç gerek yok Bekir Başkan. Sizinle bu durumdayız diye bizi tehdit etmenize rağmen gelin kanalımız, gazetemiz size açık. Gelin canlı yayın yapalım. Gelin YouTube kanalımızda ne yaptığınızı, ne yaptığımı ben sorayım, siz cevaplayın, siz sorun, ben cevaplayayım. Gelin kamuoyu huzurunda size söz hakkı vermiş olalım. Hem tehdit olayını hem önceki sizinle alakalı yaptığımız eleştirel yayınları gelin konuşalım. Gazeteci aramanıza gerek yok. Gazeteci arıyorsanız burada gelin. Gazeteci aramanıza gerek yok. YouTube kanalımız ve gazetemiz size açık. Kapımız size her daim açık. Gelin röportajı da bize verin. Söz, namus sözü, şeref sözü tarafsızca tıpkı konuştuğunuz gibi de bunu yayınlarız. Gelin hatta canlı yayın yapalım diyorum bakın. Canlı yayın yapalım ya. Kamuoyu bilsin, vatandaş bilsin ne oluyor bakalım. Kim kime iftira atmış? Kim kimi tehdit etmiş? Gelin canlı yayında bakın bakalım ben Mehmet Hamurcu'yla, beni o tehdit eden Mehmet Hamurcu'yla sizin ve oğlunuzun nasıl bağlantıları var? Canlı yayında nasıl açıklıyorum? Ben de sizden kişisel bir talepte nasıl bulunmuşum? Ne talepte bulunmuşum? Siz açıklayın, vatandaş duysun. Mertçe, delikanlıca gelin kameraların önünde konuşalım bunu. Var mısınız Bekir ağam? Bekir hocam? Bakın camilerde siz nice vaazler verdiniz. Ne imamlıklar ne müezzinlikler yaptınız. Elinizi vicdanınıza koyun. Sizin de inandığınızı düşündüğüm, benim de elhamdülillah inandığım İslam inancına göre değerlendirelim yaşadığımız olayları. İnanmadığımız dinleri de ele alalım. O dinler bağlamında da değerlendirelim gelin. Hangi din kabul eder ya? Hangi din kabul eder bir gazetecinin sizi eleştirmesinden dolayı onu ölümle tehdit ettirmek? Var mı böyle bir din? Yeryüzüne böyle bir kitap, kutsal kitap inmiş mi? Böyle bir din indirilmiş mi? Allah'tan korkun ya. <laughs> Ha, bizi öldürteceksiniz, ha? Beyin kanaması geçirteceksiniz bize. Hodri meydan. Hodri meydan, elinizden geleni ardınıza da koymayın. Son söz. <laughs> Evet, devam edeceğim. Yarın da devam edeceğim. Kalmayacak böyle. Bu işin peşini bırakmayacağım. Hiç kimse bizi ölümle tehdit edemez. Hiç kimse size böyle beyin kanaması geçirteceğim veya köpek, çakal falan diyemez bize. Herkes haddini bilecek. Uzun lafın kısası makbul. Bugünlük de bu kadar. Kalın sağlıcakla.